Selam. Bugün çantasız oynayarak win almaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım videoya geçelim. Kanala abone olmayı, abone olmayı ve video like atmayı unutma. Atladım. Ben nasıl öldüm lan? O ne? O beni nasıl vurdu lan oradan öyle? Oğlum ne oluyor lan? Nasıl ölmüyorsun ya? Ya çantasız oynamak ne kadar zormuş ya. Evet.